Ya en son bir The Last Dance ise bir top attık.
Kaldığımız yer
Şimdi The Last Dance biliyorsunuz yani Chicago saltanatını temelde Michael Jordan efsanesini anlatan bir belgesel yayınlandı Netflix'te.
sözde Chicago ama Michael Jordan.
<laughs> Temelde MJ. O belgeselde tüm dünya gördüğü gibi Mart'ta işte Mayıs arasında yayınlandı. Mart sonu başladı galiba. Mayıs'ın belli bir döneminde bitti. Toplamda 10 bölüm, her hafta 2 bölüm yayınladılar. Netflix'i olanlar izlemiştir. O Amerika'da da galiba ESPN'de yayınlandı yanlış bilmiyorsam.
Yani Covid döneminde izlenebilecek en güzel şeylerden bir tane.
Evet, yani en canlı ve şey bizim için basketbol aşıkları için o oldu.
Ya benim için, senin için de. <laughs>
Basketbol dışı insanlar da çoğu yerde bununla ilgili izleyip yorumda bulundular. Ki bence hani MJ olunca arkada Michael Jordan çünkü bir basketbol markası, bir dünya markası. Hani bir spor seviyesinde gelmiş en iyi atlet olduğu söyleniyor bir marka olarak.
Ya adam tamamen bir marka.
Dolayısıyla Michael Jordan'ın içinde olduğu bir durum sadece basketbol severlere hitap edemez zaten. Dolayısıyla Netflix'i milyarlarca insan izlemiştir diye düşünüyorum. Milyarlarca derken hani 2 milyarın üzerinde insan izlemiştir muhtemelen.
Ya tabii bunun üzerinde şey de var. Yani bir tartışma konusu açıldı artık bunun üzerine.
Evet.
Yani dünyanın en iyisi kimdir?
Evet, GOAT. Oraya geleceğiz. Yani Greatest of All of Time dedikleri şey. Şimdi bu GOAT içinde bulunduğumuz dönemde <laughs> biraz sıkıntılı analiz etmesi. Yani bir dönemin en iyisi ise diğer bir dönemin en iyisini karşılaştırmak biraz benim mantığımla çok doğru gelmiyor bana. Yani ben hani istatistik bilimine inanan bir adamım. Hani bilimsel altyapısı olması lazım bir şey karşılaştırırken. Şimdi bu GOAT'ta biraz bilimsel altyapı olmuyor. Tamam, istatistikleri koyalım. Hani o dönemin Mike MJ'nin en iyi istatistikleri koyalım. İşte LeBron'un koyalım, Kobe'nin koyalım. İşte ilk üçte bunun olduğu söyleniyor. Koyalım da abi çevresel faktörler, takımın faktörleri, NBA'nin içinde bulunduğu dönem, maaş sınırları, yani takım arkadaşları.
Ya mesela şey de var yani LeBron'la falan karşılaştırıyorlar. Yani sözünü de bölüyorum. Yönetmenimiz de bunu söyledi zaten. Araya gir dedi.
Çay içtim farkındaysan.
<laughs>
Bak sustum ve çay içtim. Çok konuşuyormuşum bu arada arkadaşlar. Biraz Anıl'a laf verdi de hoca. Onun için susuyorum. Bu session'da çok konuşmayacağım.
Yani LeBron'la MJ'in tartışılması, yani baktığında LeBron çok büyük bir yetenek, çok büyük bir güç. Nereye koyarsan orada oynuyor. Çaylağından bu dönemine gelene kadar da inanılmaz bir oyun yapısı değişimi var LeBron'un incelediğimizde, ama şu anda yıldızlara dokunamıyorsun. Yani öyle bir savunma şekli yok. MJ'deki o Detroit'in Bad Boys'ların neler yaptığını herkes gördü.
Bad Boys. Evet.
Bu adamlar buna
Yani en net The Last Dance'da gördük aslında. Yani Isaiah Thomas'a olan kininin adamın nereden geldi belli yani. Hani Bad Boys gerçekten ciddi Detroit yani savunmasıyla arkadaşlar. Ciddi yani tam hücum tarafı vardı ama savunmasıyla bildiğin dövüyorlarmış yani. Hani dövdü döve döve şampiyon dedikleri şey aslında o.
ya yumruk yumruğa kavgayla adamlar
Şimdi bırak aynen yani Kavgaysa kavga diyen bir adam oldu Michael Jordan onlar sayesinde. Yani belki Bad Boys'lar, yani 90'ların başındaki Bad Boys'lar olmasa Michael Jordan ve takımı bu kadar gelişmeyebilir.
Bu kadar gelişemeyebilirdi.
Çünkü Michael Jordan bir gün anladı ki, bunu The Last Dance'te görüyoruz. 90'daydı galiba.
Sadece yetenekle olmayacak bu iş.
90'ın playoff'larında Detroit'e karşı kaybettiklerini dedi ki belki büyük yıldızların çoğu pes ederdi. Michael Jordan dedi ki yani on playoff kaybettikleri gece yani bir sonraki sene daha güçlü olmamız lazım ve atletizme önem verdiler, gücü önem verdiler. Takım halter çalışmaya başladı.
Ya bildiğin MJ'deki bir değişim var. Hani 90'ın şeyinde sonundaki bir fotoğrafla hani 91'de kazandıkları dönemki fotoğraf arasında adam bir tank olmuş.
Ama orada şimdi biz sadece fizik olarak gelişimden bahsediyoruz ama orada bir mental gelişim de var tabii. Yani MJ oradan farkında işte bak ama MJ diyoruz. Michael Jordan'ın Michael Jordan yapan şeylerden birisi de mental olarak ulaşabileceği seviyenin diğer hiçbir yıldızda, yani buna belki LeBron ve Kobe de dahil. Kobe Black Mamba, hani onu bir ayrı söyleyeceğim ama MJ'deki o mental güç belki de spor tarihinde, yani sadece NBA spor tarihinde spor ya o tartışılıyor işte yani ama spor tarihinde olmayacak bir seviyeye çıkabiliyor.
Ben Kobe'de daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Yani bireyselleştiriyor, pes etme zaten hiç yok. Hani ve onun gerektirdiği her şeyi 24 saat yapabilecek yetenekte ve azimde. Yani bu çok nadir olabilecek. Bu bir yetenek aslında. Yani bu bir yetenek. Aslında mental güç bir yetenek.
Ve şu da var. Yani tamam ben güçleniyorum ama ben güçlendiğimde benim yanımdakiler de güçlenmesi lazım.
Evet, takım olarak tabii.
Ha belki onu işte bir yıldız yapan bir yere, yani Michael Jordan, Michael Jordan yapanlardan bir tanesi, ben bu yolda yürüyorsam benimle beraber yürüyecek adamlar bulmam lazım.
90 milyonu yaptılar işte. Yoksa ikisi.
Mantalitesini şey yaptı.
Evet.
Ve bunun için yani takım arkadaşları da söylüyor. Yani bizi zorladı mı? Zorladı. Ama daha neler yaptı?
Challenge dedikleri şey. O biraz çok The Last Dance'e söylenmiyor ama takım arkadaşlarının bazılarının videoda The Last Dance olmak istememesinin Michael Jordan'a olan kırgınlığından da olabilir.
<laughs>
Ama şunu bir <laughs> hatırlatmak lazım. Yani Michael Jordan olmasaydı takım arkadaşlarının çoğu yıldız seviyesinde bile değildi. Yani Scottie Pippen'ı ayrı tutuyorum.
Ya Horace Grant,
Yıldız kazan, yani yüzü kazanacak adamlar değildi bunlar. Yani öyle bakmak lazım biraz daha.
yani Horace Grant'ler falan gelebilecekler miydi? Yani Steve Kerr kazanabilirler miydi?
Evet.
Kazanamadı.
Şeyden sonra topu hemen tekrar sana atayım. Yani Goat biraz detaya girdik. Goat'ta abi senin için hadi ben sevmiyorum bu tartışmayı dedim. Hani Goat yapılmasını, dönemsel karşılaşmayı sevmiyorum ama sana soruyorum. Sence Goat kim abi?
Bence Goat Kobe Bryant.
Kobe Bryant. Kobe Bryant.
Evet.
Wow. Net oldu biraz.
Hem abi ben o konuda netim ya.
<laughs> Peki neden?
Abi mental olarak ya adam elinde neredeyse üç parmağı sakat. Öyle maça çıkıyor ve inanılmaz işler yapıyor. Ve medya baskısı dersen medya baskısı, bir sürü davaları vardı Kobe Bryant'ın, hatırlarız.
Vay. Evet.
Ona rağmen yılmadı, etmedi, pes etmedi. En yakın arkadaşı Shaq dediler. Shaq'la kavga ettiler. Shaq ayrıldı. Onun üzerine yeni bir takım kuruldu.
Kuruldu. Devam etti.
Onunla başarı sağlandı.
Gasol.
Ha, ne var yine? Bakıyoruz arkada bir Phil Jackson var. Ne, Phil Jackson.
Phil Jackson özel bir session yapabiliriz aslında.
Ha, bence Goat Phil Jackson. <laughs>
<laughs> Yani evet, gelmiş geçmiş en iyi koç diyebilirsek bence GOAT koçlar anlamında tabii ki Phil Jackson olmalı arkadaşlar. Yani 11 yüzüğü olan bir adamdan bahsediyoruz. O 11 yüzüğün 6'sı MJ'de Chicago'dan, 5'i Kobe Bryant'ı <laughs> Lakers'tan geliyor.
Lakers'lar.
Yani NBA tarihinin gelmiş geçmiş en büyük 3 egosunun ilk ikisinde olan adamı tarih yıllar boyunca bir potada eritip yanına ilgili jenerasyondaki arkadaşlarına gelip şampiyonluk yüzüğünü sürekli kazanabiliyor olması da bu adamın liderlik özelliği denilebilir.
Ya bir de şey de var yani.
Yani bu ciddi bir başarı arkadaşlar. Kolay değil. Yani Michael Jordan'ın hocası olduğunu düşünün. Empati yapın. The Last Dance'de biraz detayları görüyorsunuz. Yani Phil Jackson'dan önceki koçların Michael Jordan'a arkadaş gibi davrandığını görüyoruz ama her şeyi Michael Jordan üzerine kuruyorlar. Phil Jackson onu da yapmıyor. Yani Phil Jackson git takım yani üçgen denilen o iç üçgen denilen üçgen hücumu yedirmek için Michael Jordan'ın karşısına alıyor arkadaşlar ve saygısını kazanıyor.
Phil Jackson takım oyunu yap. Üçgen hücum.
Bu yani o zaman Michael Jordan gurusunu düşünün. Ya 90'lardan bahsediyoruz, efsane yani Be like Mike gibi bir durum var yani. Hani Michael Jordan idol. Dünyada bir idol. Anlatabildim mi?
Ya takım sahibi tapıyor zaten adamı.
Ve takım sahibi tapıyor, menajer tapıyor, dünya tapıyor. Sen koç olarak diyorsun ki Michael, senin elinde çok top var. Sen bir yere kadar gidebilirsin birebir de. 50 sayı atsan da takım kaybediyor.
Yok.
Sen takıma yol açacaksın diyebilecek bir adamdı Phil Jackson. Ve bunu gençlik ilk koçluk zamanlarında yaptı.
Ya baktığında işte o dönemde Scottie Pippen şey bir anda patlama yapıyor. Paxson var.
Evet.
Ne Paxson'a top gidiyor. Paxson'ın şutörlüğü. Yani bu şekilde
İşte onlar yeni yeni gördüğüm şeyler. Yani Michael Jordan'ın son dakika şutlarına hep alışkınız ya, hep kendi atsın diye. Son dakika şutlarında Phil Jackson diyor ki Paxson'a vereceksin diyor. Bir şaşırıyor. Niye vereceksin diyor ya. Veriyor ve Paxson'ın şut sokuyor. Ondan sonra işte bir sonraki adıma falan geçiyorlar. Sonra Michael Jackson diyor.
Michael Jackson. <laughs> Michael Jackson'a da buradan selam.
<laughs> MJ deyince tabii MJ diyeyim de öyle karıştırmayayım. Michael Jordan anlıyor ki Phil Jackson haklı.
Bu iş sadece benle olmuyor.
Daha az yorularak bu bir organizasyon işi ama takım organizasyonu tabii. Kulüp <laughs> organizasyonu başka bir şey. Takımda sadece Michael Jordan olmayan Scottie Pippen'ın da iyi olması lazım. Guard'ın da iyi olması lazım. Bir tane kesinlikle iyi bir pivotun olması lazım.
Horace Grant'in
Evet, iyi olması lazım. Bunu tamam, onlar da sonra çevresine gelince ve onları da zorluyor challenge olarak sadece takım.
ya futbolda da şey vardır ya, atanın da tutanın da iyiyse tamamsın kardeşim.
Yani işte basketbol gerçekten bir takım oyunu olunca yani NBA o zaman gerçekten takıma biraz daha yatkın bir oyunu. Yani bireyseller güçlüydü ama takım oyunu, ama 2000'lerden sonra tabii takım oyunlarından biraz bireyselleştiler.
Ya bence basketbol zaten takım oyunlarının en iyisi.
Ama işte Avrupa'da kaldı artık o. Yani şu son 2010'dan sonra artık biraz daha bayağı NBA yani bireysel hale geldi.
NBA'de ve şey yani yıldızlara dokunmuyorsun abi ya.
Playoff haricinde neredeyse savunma yapılmıyor yani neredeyse artık. O biraz üzücü. NBA'nin bu kadar para üst seviyesine çıktığı bir dönemde
Şeyleri görmüşüz yani o Detroit'in uçuşa kapalı ceza sahasını görmüş bir Wallace kardeşler.
alanı. Wallace kardeşler.
Yani bunları yaşadıktan sonra beyzbol
Düşün, Bad Boys'tan sonra bir de Wallace kardeşleri izledik yani. <laughs> Orada Mehmet Okur da vardı tabii o takımda. Yani o takımları Spurs'un yıllarca saltanat kurduğu bir savunması var. Tim Duncan eşliğinde ve Popovich, Ginobili, yani Avrupa'dan gelen Tony Parker, işte Güney Amerika'dan gelen Ginobili ve Tim Duncan eşliğinde bir yani takımın iskeleti kurup bunu yıllar boyunca saltanat haline getirdiler.
Tim Duncan, Parker, Ginobili. Ginobili.
Yani 3-5-7 yaptılar. Hani her yıl finale çıktılar ve 5 yıl 3 şampiyonluk aldılar.
Yani şey de vardır yani Bruce Ball'un gibi bir şutörleri vardı.
Şutları vardı ve çok iyi savunmacıydı. Yani müthiş savunmacıydı. Kilit.
Kobe'yi bir tek savunabilen nadir adamlardandı.
Kilit finallerde kilitleyen adamdı. Bu takımı kurmak kolay değil arkadaşlar. 2010'lara kadar bunu gördük ama 2010'dan sonra olay biraz daha dediğim gibi işte Miami Heat'i, LeBron James, Dwyane Wade'le birlikte bir başladı. 2012-2013 aldı.
Yine orada da şey vardı. Yani
Bir tık daha güçlü takımlardı, atletik takımlardı ama 2015 Golden State'le birlikte <laughs> biraz neredeyse savunmayı unuttuk ya.
çünkü şey var yani ne yapacaksın ya?
<laughs>
Adam orta sahadan atıyor. Yok o atamasa başkasına veriyor, o atıyor. O atamasa gidiyor başkasına veriyor. Hiç ceza sahası içindeki ya boyalı alan savunmasını göremiyorsun ki Golden State.
O zaman Goat'a son mesajı verelim kapatırken videoyu. Goat'la ilgili tartışmaya sen Kobe dedin. Ben bu tartışmaya girmeyi hiç sevmiyorum. Bence de böyle bir tartışma yapılmalı.
Ama senin için ne?
Bence yine basketbol kariyeri olarak söylemiyorum ama gelmiş geçmiş spor olarak, mental olarak yine MJ. MJ ve diğerleri diye tartışmak lazım bence. MJ'den sonra kimin nereye koyarsanız tartışırız ama MJ ilk önce olmalı. Bence hani The Last Dance'ın etkisiyle söylemiyorum bunu. Ben 90'ları hiç izlemedim. NBA'de çok küçüktüm. Ama The Last Dance'ın dışında da birçok videoda Michael Jordan'ın etkisini başka yerlerden görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bence Michael Jordan ve diğerleri.
Yani dediğim gibi sana saygı duyuyorum. Benim için de Kobe'dir.
Evet tabii canım, bu tamamen bireysel düşünce.